Bu dış politikada nasıl iflas ettiğimizi gösteren açık seçik beyandır. Suriye bugün fiilen bölünmüş bizim sayemizde. Lübnan kantonlaşmış, Yemen çökmüş, orada da bir iç savaş var. Sudan'da da aynı iç savaşı görüyoruz. Hızlı destek güçleriyle hükümet kontrolü arasında bir çekişme var kontrol bölgelerinde ve çok büyük insani dramlar yaşanıyor. İran iç etnik fay hatları kaşınarak şu anda bir iç savaşa sürüklenmeye çalışılıyor. Biz de orada sanki İsrail'in istekleri doğrultusunda yön alacağız gibi duruyor. Ya olmaz demeyin. Bakın Suriye'de biz küresel proje önümüze gelmeden önce Esad'la çok iyi ilişkiler geliştirdik. Erdoğan'ın önüne dediler ki Suriye parçalanacak kardeşim. Suriye'de Esad yıkılacak. Ondan sonra böyle olacak. Var mısın yok musun? Yoksan sen de yoksun. O zaman o da dedi ki varım. Esad'la bütün iyi ilişkilerini bir kenara itti. Esad birdenbire zalim diktatör oldu. Bu dış politikada nasıl iflas ettiğimizi gösteren açık seçik beyandır. Mısır'la Türkiye'yi, Sisi ile Erdoğan'ı barıştıran güç küresel güçtür. Bunu asla unutmayın. Bunlar bizim zaferlerimiz değil. Bunlar başkalarının projesi üzerinden yol almaya çalışan Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin marifetleri.